Çok büyük bir çeyrek final maçı düşünün ve Tunceli'de yapıldığını düşünün. Nasıl olur?
Çok güzel olur. Tam da yakışır bize. <laughs> Aynen iyi olur.
Bir hayal gerçekleşti. Tunceli'de beklediğiniz an geldi çattı. Duyamıyorum sizi Tunceli.
Makedon boksör Cvetkov, ona anlattım neler yaşayacağını. Nasıl bir atmosferle karşılaşacağını anlattım. Beni fazla takmadı ama şimdi nasıl bir belaya bulaştığının farkında.
Umut Camkıran.
Ortalık karıştı.
Geliyor işte ringe. The Macedonian Gangster, Todorche Cvetkov. The K O Machine, Knockout makinesi, Umut Real Camkıran.
Touch the gloves. Good luck.
Round one, birinci round.
Birinci round başladı. on roundluk karşılaşma. Sağ direk uzattı, vurdu. Umut Camkıran.
Daha baskılı görünüyor.
Aparkat vurdu şimdi. Bir de sağ vuruyor. Aparkat denemesi tutmadı, gardı kapalı. Sağ sol kroşeler. Yumruk kombinasyonları Cvetkov'dan, Makedon boksörden. Ama maçtan sonra yedi sekiz kilo almıştı toplamda. yirmi iki kilo verdi.
Ne dedi sana? Sen dedin ben bu kiloyu görmek istemiyorum sen dedi. Abi dedi söz dedi ben seni şok edeceğim tartı dedi. Dediğini yaptı mı?
Sancaktepe'deki karşılaşmadan sonra dedim ki Umut'a, Umut yirmi üç maç yirmi üç galibiyetin oldu ama istersen otuz maç otuz galibiyet olsun, bu fizikle olmayacak dedim. Ondan sonra söz verdi. Gerçekten de şu anda yirmi iki kilo verdi. Kasım ayında çok büyük bir maça çıkacak. Ha, nerede olduğu belli değil ama orada da yüz on kiloya düşecek.
Veya altı. Veya altı olacak.
Umut Camkıran gardını kapattı. Cvetkov'un sol direği var. İki tane arka arkaya. Umut sağ gönderdi. Rakibin sol direği geliyor. Sağ kroşe girişimi Cvetkov'dan.
Karaciğere sokuldu ve bir sağ direk attı. Tribünleri ayağa kaldırdı. Umut ikinci roundda yavaş yavaş rakibin üzerine gidiyor. O da karaciğer ve sağ kroşe denedi. Asya şampiyonluk kemer maçı, zaten unvan sahibi Umut koruma maçında şu anda. Aparkat sol kroşe. Aparkat geliyor şimdi. Şimdi Umut sıkıştırdı. Oradan iyi çıktı. Ve şimdi yıkıyor. İnanılmaz bir darbe. Ve Umut Camkıran rakibini yıkıyor. Köşeye geçmesi lazım. Saydırıyor Cvetkov'a. İkinci round. Saniyeler var bitmek üzere. Hatta bitti diyebiliriz. Round bitti, round. Hakem duymuyor. Hakem duymuyor. Round bitti, round.
Round bitti.
Köşesini şaşırdı, köşesini. İnanılmaz ikinci roundda. Umut Camkıran sağ kroşe yedi şimdi bir tane. Rakip sol direk attı. Sağlı sollu yumruklar Cvetkov'a. Aparkat geldi. Gel üzerime demeye başladı. Meydan okuyor sevgili izleyiciler Cvetkov. Bu da çok büyük bir cesaret. Sağlı sollu yumruklar. Dört kişi geldiler. Burada binlerce kişi önünde. Bu da bir cesaret. Ağır siklette Türkiye'de boksta çok önemli zamanlar geçirdik. Sinan Şamil Samlar, Ali Eren, Umut Camkıran, kimler kimler değil mi? Haydi Umut Camkıran, unvan maçı yolculuğun devam ediyor. elli boksör, bakın bin beş yüz doksan beş boksör arasında. ellinci sırada, yenersek yirmi yedi. Ve Umut sallamaya devam ediyor rakibi. Umut bir daha gitti. Aparkat köşeye sıkıştırdı. Orada inanılmaz kapandı. Açmıyor kendini. Bir sol kroşe yıkılır gibi oldu. Diğer köşeye kadar gitti. Knockdown yok. Kendine geldi mi? Hayır. Ve şimdi yıkıyor. Bir kez daha yıkıyor Umut Camkıran. Üçüncü round. Tarafsız köşeye geçmeden saymıyor Nebil Hoca. Şimdi tekrar ayağa kalktı Cvetkov. Devam edemeyeceğim der gibi. Bitti knockout.
Bitti bitti, maç bitti. Maç bitti, knockout geldi.
Bitti knockout. Umut Camkıran W B C Asya Şampiyonluk kemerini koruyor.
Umut Camkıran.
O kemer bana gelecek dedi Umut Camkıran. Umut Camkıran W B C Asya Şampiyonluk unvanını Tunceli'de koruyor.
W B C Asia Heavyweight Champion, W B C Asya Ağır Siklet Şampiyonu, Red Corner, Kırmızı Köşe, Umut Camkıran.
Cvetkov ilk tebriği yapan oldu. Bu galibiyet aynı zamanda Bedia Luna Park'a gitsin. Ringin üzerinde de ismi yazıyordu. Fenerbahçeli sporcu Kartal Kaya'da yangında hayatını kaybetmişti.
İşte kemeri takılıyor beline.
Onu da unutmuyoruz.
Alkışlar yükseliyor Tunceli'de. Umut Real Camkıran.
Kasım ayında yine görüşeceğiz. Ve buradan bütün seksen bir ile saygılar, selamlar. Hepiniz cansınız. Biz bir halkız, hepimiz beraberiz. Buradan Dersim, Tunceli, hepinizi çok seviyorum. Bütün Türkiye, hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere.
Maybe something in the air, am I paranoid? I swear a void is forming and they're scared. I walk a straight path, not many can say that. I like to play fast, cross me and there's payback. You better pray that I don't see your face at any place that I go. I know you hate that. I've been doing fine, I'm not wasting any more time. I live for the fight and the climb, and I think that the pain that's deep inside is what defines. So I won't give up, I'm gonna make it to the top. I don't care what's in my way, I swear I'm never gonna stop. I could fall flat on my face and I swear I will get back up. Cause I don't deserve a thing and the road ahead is tough. They'll try to kick you while you're down. They wanna rise up while you drown. They wanna fill your head with doubt. They're silently scared that you'll figure it out. I'll make it look like I'm losing, won't bother hiding my bruises. And when they finally think you're wounded, then it's your chance to be ruthless. Then it's your chance to be ruthless. Then it's your chance to be ruthless. I'll make it look like I'm losing, won't bother hiding my bruises. And when they finally think you're wounded, then it's your chance to be ruthless.
Arkadaşlar tek bir şey soracağım. Bakalım ne kadar kuvvetli bir ses gelecek. İyi ki gelmiş miyiz?